Rektörümüzün mesajını izledik. Evet, onun da çağrısını biz de bir kez daha yineliyoruz. Sizleri 9 Eylül Üniversitesi'nde bekliyoruz sevgili aday öğrencilerimiz. Şu dakikadan itibaren artık üniversitemizin resmi YouTube kanalı olan DEÜ Web TV'den de canlı yayına geçmiş bulunuyoruz değerli aday öğrencilerimiz. Ve bu yayında şöyle bir özelliği daha olacak bu yayının.
Bizi izleyen, YouTube'dan izleyen aday öğrencilerimiz de sorularını bize yazılı olarak canlı sohbet bölümünden iletebilecekler. Burada salonda bulunan aday öğrencilerimiz zaten sorularını doğrudan burada hocalarımıza sorabilirler ve yanıtlarını alacaklar. Ve bu sayede de hem salonda hem de ekranları başında bizi takip eden tüm aday öğrencilerimizin sorularını yanıtlamayı umuyoruz. Ve sunumlarımızın ilkine geçiyoruz. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi ile başlayacağız. Araştırma görevlisi Ezgi Gümüşkaya Aydın hocamız gerçekleştirecek sunumu. Kendisini kürsüye davet ediyorum. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim. Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. Bugün sizlere İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesini tanıtıyor olacağım. Öncelikle fakültemize girdiğinizde sizi böyle bir alan karşılamakta ve devamında bolca yeşillik alana sahip olduğumuzu vurgulamak isterim. Bahçesinde oturabileceğiniz pek çok kafeteryamız da mümkün aynı zamanda. Biraz içeri bakacak olursak eğer, toplam 126 öğretim üyesi ve de 7 bölümle hizmet vermekteyiz. Bu doğrultuda öğretim üyesi sayımız 126 olup profesör sayımız ise 60'tır. Doçent sayımız 37, doktor öğretim üyesi sayımız ise 27'dir. Öğretim görevlisi sayımız 2, araştırma görevlisi sayımız ise 24'tür. Bugüne kadar toplamda 70 binin üzerinde mezun verilmiştir. Rektör hocamıza, dekan hocamıza fotoğraflarını görmektesiniz şu anda. Fakültemizin sahip olduğu olanaklara gelecek olursak, bilgisayar laboratuvarımızın yanı sıra pek çok okuma salonu, konferans salonu, spor salonu, bununla birlikte tenis kortu, halı saha ve çok amaçlı aktivite merkezlerimiz bulunmaktadır. Burada fakültemizin içerisinden bir görsel ve de amfilerimizden bir görsel görmektesiniz. Yine konferans salonumuzdan bir görsel ve de çok amaçlı aktivite merkezimizden bir görsel görmektesiniz. Okuma salonumuz, kütüphanemiz ve tenis kortumuz. Pek çok sayıda öğrenci kulübümüz bulunmakta. İşletme kulübünden tutun, müzik kulübü, sinema kulübü, ekonometri kulübü gibi farklı farklı pek çok kulübümüz bulunmakta.
Az önce de bahsettiğim gibi toplam 7 bölümde faaliyet vermekte olduğumuzu söylemiştik. Şimdi biraz daha onların detayına bakalım. Öncelikle Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri bölümünü anlatmak isterim. Bu doğrultuda Çalışma Ekonomisi bölümünü tercih ettiğinizde çalışma hayatının sosyolojik, psikolojik, hukuki, ekonomik tüm boyutlarını ele alan bir lisans programı sizi beklemekte. Gördüğünüz üzere pek çok ana bilim dalına sahiptir. Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri programında toplam 109 adet ders yer almaktadır. Çalışma ekonomisini tercih ettiğinizde ve bu fakülteden mezun olduğunuzda sizi ne gibi iş olanakları bekliyor sorusuna cevap verecek olursak hem kamuda hem de özel sektörde çalışmanız mümkün. Örneğin işçi ve işveren sendikalarında olabilir, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı teşkilatlarında da müfettiş uzman olarak görev alabilirsiniz. Bölümümüze özel imkanlar, çift anadal ve de yan dal imkanları. Örneğin aynı zamanda psikoloji bölümüyle de yan dal yapabiliyorsunuz. Ekonometri bölümümüze gelecek olursak, burada da çalışma hayatından, gerçek ekonomiden verileri alıp bilgisayar ortamında o verilerin girişini yapıp analiz edip bunları tekrar gerçek hayatta sonuçları öngörmek için yapılması yeteneğini kazandırmak istediğimiz bir bölüm olarak karşımıza çıkmakta. Bu doğrultuda yine farklı farklı ana bilim dallarına sahiptir. Ve de toplam ekonometri öğretim programında 90 adet ders yer almaktadır. Ekonometri programından mezun olduğunuzda size hem kamu hem de özel sektör iş olanakları bekliyor olacaktır. Bu doğrultuda kamuda yine KPSS'ye girerek Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nda çalışmanız ya da özel sektörde finans, sigortacılık, araştırma şirketlerinde çeşitli alanlarda yine planlama ve bütçelerde, bütçe departmanlarında istihdam edilmeniz mümkün olacaktır. İktisat bölümümüze geldiğinizde ise yine sizi farklı farklı ana bilim dalları karşılayacak. Örneğin iktisat politikası, iktisat teorisi gibi. Bu doğrultuda iktisat öğretim programında toplam 95 adet ders yer almaktadır.
Bölümümüzün çift anadal olanağı bulunmaktadır. O da ekonometri bölümü. Ekonometri bölümünde çift anadal yapmanız mümkündür. Aynı zamanda iş olanaklarına gelecek olursak çeşitli yine kamu ve özel bankalarında müfettiş, denetçi, uzman olarak ya da bakanlıklarda görev almanız mümkün olacaktır. Aynı zamanda şuna da değinmek isterim ki dışarıdan değil de yani ben okulda kalmak istiyorum dediğinizde her bölümümüz için geçerli. Öğreniminize devam ettiğinizde yüksek lisans öğreniminizi de tamamlayabilirsiniz. Yüksek lisans doktora şeklinde devam edilebilir. İşletme bölümüne geldiğimizde ise farklı farklı ana bilim dalları yine sizi karşılamakta. Bu doğrultuda işletme öğretim programımızda toplam 112 adet ders verilmektedir. Yine çift anadal olanağı sizi karşılamakta. Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü ile çift anadal yapmanız mümkündür. İşletmeden mezun olduğunuzda gerçekten çok geniş bir iş olanağı yelpazesi var. Özel sektörde, finans kuruluşlarında, pazarlamada, insan kaynaklarında, yöneticilik, pazarlama, muhasebe vesaire bunlar gibi çok çeşitli alanlarda çalışmanız mümkün. Yine kamuda çalışmak isterseniz de KPSS ile kamu kurumlarında uzmanlık almanız, müfettişlik gibi kadrolara atanmanız mümkün olacaktır. Kamu yönetimi bölümüne geldiğimizde ise sizi ne bekliyor? Kamu yönetimi okumak ne demek? Öncelikle kamu yönetimi, kamu politikalarının oluşturulması, uygulanması, planlanması, örgütlenmesi, yürütülmesi, yönlendirilmesi, koordinasyonunu sağlamakta. Bu doğrultuda yine içerisinde pek çok farklı ana bilim dalına sahibiz. Örneğin hukuk bilimleri, yönetim bilimleri gibi. Yine aynı şekilde burada da diğer bilim dallarımızda olduğu gibi, diğer programlarımızda da olduğu gibi Erasmus yapabilmeniz, Farabi ile farklı farklı öğretim dili İngilizce veya Fransızca olup Erasmus programı kapsamındaki öğrenciler de kayıtlanabilmektedir aynı zamanda bu programa. Aynı zamanda siz de Erasmus yapabiliyorsunuz. Anlaşmalı öğrenciler, üniversitelerimiz var. Bu doğrultuda kamu yönetimi öğretim programında toplam 109 adet ders yer almaktadır.
Yine kamu yönetim bölümünden mezun olduğunuzda hem kamuda hem de özel sektörde çalışabilirsiniz. Örneğin bankalarda, araştırma kuruluşlarında, bu gibi şirketlerde çalışabilir. Kamu sektörüne baktığımızda ise merkezi ya da kurumlarca yapılan sınavlarda başarılı olduğunuzda idari yargı hakimliği, kaymakamlık sınavlarına da girebiliyorsunuz. Maliye bölümüne geldiğimizde ise farklı anabilim dalları karşımıza çıkıyor. Örneğin mali hukuk, mali iktisat gibi. Ve maliye öğretim programımızda toplam 106 adet ders yer almaktadır. Bu bölümümüze özel imkanlar ise İzmir Yeminli Mali Müşavirler Odası ve İzmir Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası ile hem staj hem de iş desteği alanında üniversitemizin işbirliği protokolü bulunmaktadır. Bu bölümden, maliyeden mezun olduğunuzda yine kamu sektöründe çalışmanız mümkün. Denetçilik, müfettişlik, hakimlik, uzmanlık, kaymakamlık gibi çeşitli üst düzey görevler üstlenebilirsiniz kamuda. Özel sektöre baktığımızda ise sigorta şirketlerinde, bağımsız denetim şirketlerinde, bankacılık sektöründe çalışmanız mümkün olacaktır. Yönetim bilişim sistemleri bölümümüze geldiğimizde ise davranışsal yaklaşım ve teknik yaklaşım olarak ayrılmakta ve de bu doğrultuda 4 profesör, 1 doçent, 1 doktor ve 2 araştırma görevlisinden oluşmaktadır bölümümüz. Bu doğrultuda toplam 46 adet ders verilmektedir. Yine bölümümüzün çift anadal olanakları olmakta. İşletme bölümüyle ve de turizm işletmeciliği bölümüyle çift anadal yapabilirsiniz. Özel sektörde veri bilimcisi, coğrafi bilgi sistem uzmanı, kurumsal kaynak planlama uzmanı gibi çok farklı alanlarda, sosyal medya uzmanı gibi alanlarda, pozisyonlarda çalışabilirsiniz. Kamuda da yine KPSS ile bilgisayar işletmeni, yazılımcı, veri hazırlamacı gibi pozisyonlarda çalışmanız mümkün olacaktır.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi eğer varsa sorularınızı yanıtlamaktan bütün bölümümüzün hocalarıyla mutluluk duyarız.
Salondaki arkadaşlarımız düşünürlerken hocam bir internetten soru var. Şevval Kaya ekonometri bölümünde yapabileceğim çap bölümleri hangileri diye sormuş. Sunumda vardıysa belki de kaçırmış da olabiliriz.
Hı hı.
Tekrar söyleyebilir misiniz rica etsek?
Tabii ki.
Tabii hocamızı kürsüye alabiliriz. Burada yayına daha kolay geçebilmesi açısından buyurun hocam.
Merhabalar, hoş geldiniz. Doktor öğretim üyesi Efe Sarıbay, Ekonometri Bölüm Başkan Yardımcısıyım. Ekonometri bölümümüz Fen Fakültesindeki hemen hemen tüm bölümlerle çap yapma imkanına sahip. Aynı zamanda fakültemizde de iktisat bölümüyle yine çap imkanına sahibiz. Özellikle işletme, düzeltiyorum, Fen Fakültesinde istatistik bölümüyle yaptığımız anlaşmayla birlikte öğrencilerimizin hem Fen Fakültesi İstatistik bölümünden hem de bizden giden öğrencilerimiz bulunmakta. Aynı zamanda fakültemizde de iktisat bölümüyle çap imkanımız vardır. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam, sağ olun. Evet, salonda bulunan aday öğrencilerimizden ya da ailelerinden soruları olan varsa onları da alabiliriz. Mikrofonumuz var burada. O zaman yoksa soru gelmiş, özür dilerim. Pardon hocam, bir saniye. Tunahan Mumcu sormuş, okulun staj olanakları nelerdir? Özellikle işletme bölümü açısından sormuş. İşletme bölümünden hocalarımızın cevap verebileceği bir şey var mı? Buyurun hocam.
İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekan Yardımcısı Haluk Tandırcıoğlu. Aslında bütün bölümlerimiz için bu staj olanaklarında ortak bir cevap vermek mümkün. Biz de İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde staj zorunlu değil. Ancak gönüllülük esasına dayalı olarak öğrencilerimiz eğitim öğretim yılıyla çakışmayacak şekilde gönüllü stajlar yapabiliyorlar. Ve bu stajları gerek kamu kurumlarında gerekse özel sektör kuruluşlarında gerçekleştirebiliyorlar. Burada iki yöntem izliyoruz. Bunlardan birincisi ulusal staj kapısındaki imkanlardan yararlanarak, yani bizim okulumuzun desteğiyle süreci yürütebilecekleri gibi kendi imkanlarıyla, kendi ilişkileriyle herhangi bir firmada, herhangi bir kuruluşta da staj olanağına sahipler.
Burada staj uygulamamız genelde her dönem için işte bir ayla sınırlandırılmış durumda. Dolayısıyla bölüme özgü değil, fakültenin tüm bölümlerine özgü, 7 bölüme özgü olarak staj şansına sahibiz. Bunu bu şekilde cevaplandırmış olabilirim. Hocam, lütfen. İsterseniz hocam siz de böyle alalım.
Oradan da şey yapabilirim. Hocam bir de çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri bölümü özelinde biz bu yıl itibariyle Wage Indicator Foundation'la bir işbirliği sürecine başladık. Her 3 ayda bir 10 öğrencimizi Amsterdam'da aslında online hiçbir yere gitmeden bilgisayarları başında staj yapma imkanı, 3 aylık staj yapma imkanı veriyoruz. Bu 3 aylık staj sonunda Amsterdam'da stajlarını yapmışlar gibi uluslararası staj belgelerini alıyorlar ve toplam 100'ün üzerinde ülkeden araştırmacıyla kendi alanlarında bir araya gelerek bilimsel araştırmalar yapıyorlar ve bu staj süreçlerini tamamlıyorlar. Önümüzdeki dönemde Eylül ayında yine bir 10 öğrencimizi biz İngilizce seviyesine göre seçiyoruz ve atıyoruz. Bu staj sürecine başlayacağız. Dün de 10 öğrencimiz staj süreçlerini Temmuz ayında tamamlamış oldular. Bunu da ayrıca eklemek istedim.
Çok teşekkürler hocam.
Teşekkür ederiz.
Bu arada müsaade olursa çok küçücük bir şey paylaşmak istiyorum.
Estağfurullah.
Şimdi burada bölümlerimizin tanıtımı gerçekleştirilirken sanki ayrıştırılmış bir yapı gibi görünse de işte çalışma ekonomisi öğrencisi bu iş imkanına sahiptir, işte iktisat bu, işletme bu, ama aslında bizim mezunlarımız bu iş imkanlarının tümüne sahipler. Örneğin bir KPSS sınavına girildiği zaman bizim için kriter şu: İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi mezunu olabilmek. Ya da öğrencimiz çalışma ekonomisi bölümünden mezun değildir ama örneğin maliyeden mezun olmuştur ama kendisini insan kaynakları alanında yetiştirmek istediğinde bu alanda da yine kariyer olanaklarına, iş olanaklarına sahip. Yani bölümlerimiz arasında bir geçişkenlik var. Keza lisans eğitimlerini tamamladıktan sonra yüksek lisans yapmak istedi öğrenci arkadaşlarımız. Uzak gelecek gibi görünse de zaman çok hızlı geçiyor. Bu çerçevede yine bütün mezunlarımız sosyal bilimlerde, enstitümüzde, diğer enstitülerde yüksek lisans programlarına müracaat edebiliyorlar. Yani bölümlerimizin ortak kabulü söz konusu. Bu anlamda ben fakültemizi iş olanakları, kariyer olanakları anlamında pek çok fakülteden çok daha şanslı görüyorum. Çünkü yelpazemiz oldukça geniş. Bunu da hazır mikrofondayken bizleri dinleyenlerle paylaşmak istedim. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Hocam bir de ilginç bir soru daha var. Şimdi Tunahan Mumcu ikinci bir soru sormuş. Borsa İstanbul'da fon yöneticisi olmak istiyorum. Nasıl bir yol izlemeliyim gibi bir aslında Özel de sayılabilecek bir soru var ama vaktimiz var. Belki hocalarımdan birkaç tavsiye niteliğinde cevap verebilirseniz mutlu oluruz.
Şöyle küçücük bir şey, önce tabii işin alfabesini öğrenmek gerekiyor. O alfabe lisans eğitimi sürecince tamamlanıyor ama hemen yeri gelmişken bu fırsatta şunu söyleyelim. Okulumuzun içinde bilgisayar laboratuvarları vesaire diye global hepsini ifade ettik geçtik ama örneğin TradeMaster İş Bankası'nın bu tür özellikle borsa işlemleri noktasında öğrencilerimizi yetiştirirken kullandığı özel salonlara bile sahibiz. Bu alanda hocalarımız zaten oldukça yetkin, finans alanında, para, borsa noktasında müfredatımız oldukça geniş. Bilmiyorum, İktisat bölümündeki Aslı hocamız bu konuda ilave bir şeyler söylemek ister mi? Yani açıkçası bu işin hem temel alfabesi noktasında hem de uygulamalara hazırlıklar noktasında öğrencilerimiz sahaya hazırlanıyor. Ama elbette ki bütün uzmanlaşmalarda olduğu gibi biz temel anahtarları veriyoruz. Öğrencilerimiz hangi kapının önünde dururlarsa, hangi alanda kendilerini yetiştirmek isterlerse o anahtarları o kapıların önünde kullanıyorlar. Yani evet, temel anlamda gerçekten o alanda da, borsa alanında da, sermaye piyasaları alanında da yetkinliğe hazır hale getiriyoruz. Ama yetkinlik ifadesi çok iddialı. Bizler yıllardır bu mesleğin içindeyiz ama gelişime, sürekliliği esas kabul ediyoruz. Onun için çok net cümleleri doğru bulmuyorum ama öğrencilerimiz elbette ki bu alanda da çok güzel işleri imza atıyorlar. Mezunlarımızın profili incelendiğinde de zaten bunun ispatı bence orada yatıyor. Pek çok mezunumuz hem özel kesimde hem kamu kesiminde üst düzey yönetici olarak çalışıyorlar. Bu da verdiğimiz eğitimin zaten ispatı oluyor bence.
Çok teşekkür ederiz Halil Hocam size de. Salondan sorusu olan arkadaşlarımız var mı? Evet, bir tane var.
Merhabalar, benim merak ettiğim bir soru var. Bu bölüm özelinde daha doğrusu merak ettiğim bir soru. O da şu, bölümümüz Türkçe ve benim kafa karışıklığımın en büyük sebeplerinden biri de aslında bu. İngilizce, yani akademi İngilizcesiyle normal İngilizce arasında çok büyük bir fark var ve bundan kaynaklı oluşan bir dezavantaj var. Ve bu beni korkutan bir şey. Bundan kaynaklı olarak eğer bu bölümleri tercih edersem akademi İngilizcemi geliştirebileceğim herhangi bir alan var mı? Ya da bunu kendim kapatabilir miyim? Ya da yani üniversitenin bana yardımcı olabileceği bu konuda bir konu var mı? Bunu merak etmek istemiştim. Çünkü bu Önemli bu konuda bilgi almak.
Şöyle, bizim bölümlerimizde mesleki yabancı dil diye ifade ettiğimiz derslerimiz var. Ve bu dersler çerçevesinde hem siz mevcut dil seviyenizi koruyabiliyorsunuz, hem de ilave olarak kendi mesleğinizle, icra edeceğiniz meslekle ilgili, aldığınız eğitimle ilgili terminolojiye de hakim oluyorsunuz. Dolayısıyla burada eğitim dilimiz Türkçe olsa bile evet görece yüzdesel anlamda daha düşük yüzdeli de olsa sonuçta biz bu imkanı da sizlere sunmuş oluyoruz. Bunun dışında fakültemizdeki etkinliklerimiz bizim sadece Türkçe olarak gerçekleşmiyor. Bizim yurt dışında hem ortak protokoller çerçevesinde hem sahada olmamız sebebiyle düzenlediğimiz pek çok etkinlik var ve bu etkinliklerde de biz dil sınırlamasıyla hareket etmiyoruz. Bu nedenle zaten hocalarımızın hepsi yayınlarını hem kendi ana dilimizde hem de aldığımız eğitimle ilintili yabancı dillerde gerçekleştiriyoruz. Bu sebeple dilden uzaklaşmak söz konusu değil. Sizin ilginiz olduğu sürece mevcut dil seviyemizi zaten korumaya yönelik hem derslerimiz hem de ders dışı etkinliklerimiz bulunmakta. Var mı sorumuz?
Teşekkür ediyoruz hocam. Sanıyorum artık salonda da soru kalmadı. Böylelikle ilk oturumumuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültemizi tanıdık. Bundan sonraki oturum saat 10.30'da İşletme Fakültesi ile devam edecek. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim fakültem adına. Sağ olun.
Sağ olun hocam, sağ olun.